Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in borçlu olduğu bir adam vardı. Bir gün geldi ve borcunu oldukça sert ve kırıcı bir şekilde istemeye başladı. Orada bulunan sahabiler bu duruma çok öfkelendiler ve adama çıkışmak istediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bırakın onu. Çünkü hak sahibinin söz söyleme hakkı vardır. Sonra Peygamber Efendimiz sahabilere şöyle dedi. Ona bir deve satın alın ve borcunu ödeyin. Ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü, onun alacağından daha değerli bir deve bulabildik dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, olsun, onu alın ve borcunu ödeyin. Çünkü sizin en hayırlınız, borcunu en güzel şekilde ödeyeninizdir buyurdu. Bu hadisten çıkarılabilecek bazı dersler, alacaklının hakkını arama hakkı vardır. Üslubu sert olsa bile sabırla karşılanmalı. Adalet, duygulardan önce gelir. Resulullah, sahabenin tepkisine rağmen adaletli davranmıştır. Borçlar eksiksiz ve güzel şekilde ödenmelidir. Gerekirse fazla ödeyerek güzel muamele yapılmalıdır. Lider hem hakkı gözetir hem merhameti elden bırakmaz. Borçlu borcunu zamanında ve gönül alıcı şekilde ödemelidir. Hakkını arayan insanlar aşağılanmamalı, onlara saygı gösterilmelidir. Haklı olduğu halde öfkelenen bir kişiye karşı hemen savunmaya geçmek yerine onun durumu anlaşılmalıdır. Peygamberimiz bu tavrıyla toplumda hakkını arayanların sesinin bastırılmaması gerektiğini göstermiştir. Borç ilişkileri sadece maddi değil, ahlaki sorumluluk da içerir. Borç verirken ya da alırken sadece rakamlar değil, insanlık, güven ve ahlak da devrededir. Peygamber Efendimiz borcunu öderken daha iyisini vererek örnek olmuştur. Öfkeye öfkeyle değil, merhametle karşılık vermek erdemdir. Sahabeler adamın sertliğine sinirlense de Resulullah onun hakkını savunarak öfkenin şefkatle dengelenmesi gerektiğini öğretmiştir. Toplumda hak ve adalet bilinci canlı tutulmalıdır. Peygamber Efendimiz, hak sahibinin söz hakkını tanıyarak sahabenin tepkisini yumuşatmış, böylece hak aramanın ayıplanmaması gerektiğini öğretmiştir. Bu, adaletin toplumda körelmemesi için çok önemlidir. Bir mümin, başkalarının hakkını gözetmede hassas olmalıdır. Sadece kendi borçlarını değil, başkalarının alacaklarını da gözetmek bir fazilettir. Peygamberimiz burada hem kendi borcunu ödüyor hem de borçlunun gönlünü hoş ediyor. Bu da müminin sorumluluk bilincini yansıtır. Borç ödemede sadakat kişinin ahlakını gösterir.
Sizin en hayırlınız, borcunu en güzel şekilde ödeyeninizdir İfadesi, müminin güvenilirliğini borç ilişkilerinde ortaya koyması gerektiğini vurgular. Liderlik sadece yönetmek değil, adaletle örnek olmaktır. Resulullah Efendimizin bu olayda gösterdiği tutum, bir liderin en zor anlarda dahi adaleti elden bırakmaması gerektiğini gösterir.